Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zaman oldu sanırım sizlerle görüşmeyeli yine. Biliyorum e, <laughs> yine bayağı bir ara verdim. Ama bunların hepsine e, artık bir son veriyoruz. Sizinle zaten birazdan kısa bir sohbet yapacağım. Orada e, sebeplerini vesaire hepsini anlatacağım. Saat böyle iki oldu. Ben uyanalı tabii ki bayağı oldu. İşte kahvaltımı yaptım, e, bulaşıkları boşalttım, geri yerine koydum, tekrar başlattım falan derken yine bayağı bir zaman geçti. O yüzden ben kahvemi içemedim. Şimdi sizlerle beraber güzel soğuk kahve yapalım istiyorum. Sizleri özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Biliyorum böyle çok gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum ama hepsini konuşacağız, merak etmeyin. E, hepsinin sebeplerini birazdan böyle kahvemizi yudumlarken açıklayacağım. E, çok uzatmadan. Daha sonra bu videoyu böyle bir iki gün, hatta belki birkaç gün sürdürebilirim. E, bilmiyorum, ona bakarız ama bir iki gün olacağı kesin. Yani tek günlük bir vlog olmayacak. Bugün sizinle tiramisu yapalım istiyorum. Ee, daha önce hiç tiramisu yaptım mı emin değilim. Belki anneme yardım etmişimdir ama tek başıma hiç yaptığımı hatırlamıyorum. O yüzden sizinle e, tiramisu yapacağım. Kedi dilinden yapmak istiyorum. Ee, daha önce böyle aldığım iki paket bir kedi dili var. Onu bir kullanalım istiyorum. Ee, bir tarif gördüm Instagram'da. Gerçekten çok güzel duruyor. Ben de denemek istedim. Bir de ben böyle kedi diliyle yapılan tatları seviyorum. Gerçekten güzel oluyor. Hem hafif oluyor hem de gerçekten ayrı bir tat kattığını düşünüyorum. O yüzden bugün sizlerle onu yapacağız. Ayrıyeten e, ben böyle makyaj masamı temizleyeceğim ama o kısmı size göstermem. Zaten ona özel bir video çekmiştim. Buraya eklerim sizler için. Sohbetimizde bahsedeceğim bu arada. Bizim bir tatil planımız var arkadaşlar. Ee, güzel bir tatil ayarladık kendimize. Ee, neyse onu birazdan sohbetimizde anlatacağım. Şimdi bir kahvemizi yapalım. Bakın ben ne buldum. Yani bir çeyiz yapan kişinin olmazsa olmazlarından şu bardağı çeyiz yaparken ne aradım gerçekten. Sizin de biliyorsunuz H and M Home turu videom var. Onu da buraya ekliyorum hemen. Yani orada bile gerçekten hatırlamıyorum ben, yani yoktu. Gerçekten çok aradım, çok bekledim ama hiçbir zaman store girmedi. Geçenlerde bir e, Oktay'la Taksim'deki H and M Home'a gittik ve bakın ne buldum. Tabii ki de Take Your Time. Gerçekten çok güzel. Oktay buna böyle çorba kasesi dese de arkadaşlar bence güzel. Ee, sadece içeceğiniz içeceği çok fazla ağzına kadar doldurmayın. O zaman gerçekten böyle fazla gelebiliyor. Çünkü gerçekten büyük bir bardak aslında. Ama çok güzel, benim şu kahve köşeme çok güzel oldu. Evet bakın. Bakar mısınız renge? Şu böyle iki ayrı renk olmasını çok seviyorum. Tabii ki daha sonra şöyle bir güzel Karıştırıyoruz. Şimdi ben kahvemi aldım arkadaşlar. Ee, bir içeriye gidelim sizinle. Ufak bir sohbet yapalım. Size böyle anlatmak istediğim, içimi dökmek istediğim e, bir şeyler var. Onları e, sizlere anlatayım. Hem beraber de böyle kahvemizi içmiş oluruz. İsterseniz siz de çayınızı kahvenizi alın gelin. E, birlikte ufak bir sohbet yapalım. Ufak bir iç dökme yapalım istiyorum. Evet, şimdi kahvemi aldım. Ben birazcık konuştum. Çekiyor sandım arkadaşlar ama maalesef çekmemişim. Ee, o yüzden birazcık kahvemi yudumlamış oldum. Neyse, problem değil. Moralleri bozmuyoruz. Şimdi e, dediğim gibi sizinle birazcık sohbet etmek istedim. Size birazcık iç dökmek istedim. Ee, şöyle ki bu süreçte biliyorsunuz ki evlendikten sonra özellikle yani e, bir gittim bir geldim, işte bir ay çekemedim, bir ay çektim bir ay e, tekrar gittim, kayboldum gelmedim vesaire derken e, yani gerçekten benim için zor bir süreç oldu arkadaşlar. Aslında ben YouTube'u çok çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Burada olmayı, buraya video çekmeyi çok seviyorum. Yani gerçekten isteyerek ve severek yaptığım bir şey. Yani bir insanın vakti olmadığı zaman gerçekten hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Ee, şöyle ki ben işten ayrıldım arkadaşlar. Ee, işten ayrılmak istedim. Çünkü e, şöyle bir işte çalışıyordum. Sabah yedi buçukta evden çıkıyordum. Ee, çalıştığım yer evimize biraz uzak olduğu için yedi buçukta çıkmam gerekiyordu. Trafikli bir yoldan gittiğim için. Zaten İstanbul'un trafiğini bilen bilir. Ee, ve sabah yedi buçukta evden çıkmak zorundaydım. Akşam geldiğim saati söylüyorum size. Akşam da on buçukta geliyordum eve arkadaşlar. Hani öyle bir süreç düşünün ve sadece e, o işteyken bir gün iznim vardı. E, sabah yedi buçukta akşam on buçukta geldiğinizi hayal edin. Gerçekten ne evime vakit ayırabiliyordum arkadaşlar, ne eşime, ne de yani hadi bu ikisini de geçtim. Yani bunlar da çok önemli şeyler ama en önemlisi kendime dahi vakit ayıramıyordum arkadaşlar. Gerçekten bir kitap okuyamıyordum. E, kendimle bir vakit geçiremiyordum. Sabah yedi buçukta çıkıyorsunuz. Yani saat yedide uyanmak zorundasınız. Ve akşam eve on buçukta geliyorsunuz. İşte yemek hazırla, yemek ye, toparla vesaire derken zaten bir saat geçiyor. E oldu saat on bir buçuk. Benim yani en geç birde uyumam gerekiyordu ki sabah yine yedide kalkabileyim arkadaşlar. Yani onda bile gerçekten yani birde uyusam bile uykumu alamadan böyle yataktan sürünerek çıkıyordum. Benim için çok zorlu bir süreçti. E, bu işte ben üç yıldır çalışıyorum arkadaşlar.
Evet, daha önce beni bu kadar belki zorlamıyordu. Yani tabii ki yine zordu. İnsanüstü bir işte çalışıyorum. Yani gerçekten neredeyse on iki saat, e, çalıştığınız bir iş olarak düşünün. Gerçekten çok zorluyordu beni. E, hem fiziksel anlamda çok yoruluyordum, hem de zihinsel anlamda çok yoruluyordum arkadaşlar. Çok stresli, e, işte çok yoğun bir işti. O yüzden halim, mecalim hiçbir şeye kalmıyordu. Akşam mesela sekizinci ayımıza girdik biz arkadaşlar. Tam tamına sekiz aylık evliyiz. E, ama dediğim gibi ben evime bile henüz alışamadım arkadaşlar. Çünkü evimde, e, yani dolu dolu vakit geçiremiyorum. Evime istediğim gibi bakamıyorum. İstediğim gibi, e, nasıl desem düzenleyemiyorum, temizlik yapamıyorum. Mesela benden sürekli işte ev turu istiyorsunuz. Ben de çok istiyorum gerçekten. Yani şey gibi düşünmeyin. Aa, şımarıklık yapıyor, çekmiyor. Biz bu kadar söylüyoruz ama sekiz ay oldu çekmiyor diye düşünmeyin. Gerçekten ben hani elimde olsa ilk ay çekmek isterdim. Elimde olsa atıyorum ne bileyim ikinci, üçüncü ayda çekmek isterdim ama gerçekten dediğim gibi yani kendime vakit ayıramıyorken, e, YouTube'a hiçbir şekilde vakit ayıramıyordum yani. Sadece iş için yapma, yapmasanız bile, yani ben şu an mesela bunu iş için yapmıyorum. Ben bunu, e, keyif aldığım için, sevdiğim için, burada bulunmayı, e, istediğim için yapıyorum. Ama yani hobi olarak dahi yapsanız çok büyük zaman ayırmanız gereken bir şey. Yani çekmesi zaten bir iki gününüzü çekiyorsunuz atıyorum. O bir iki gün boyunca, e, saatlerinizi buna ayırmanız lazım çekerken. Bir de bunu çektikten sonrası var arkadaşlar. E, beş altı saatinizi yine bir edit yapmaya ayırmanız gerekiyor. Çünkü yani bir iki gün çekiyorsunuz ve bunun hepsini çektiğini düşünün. Burada kesilmesi gereken, düzenlenmesi gereken bir sürü şey çıkıyor ortaya. Yani hal böyle olunca gerçekten dediğim gibi yani bırakın YouTube'u, evime, eşime ve kendime vakit ayıramıyordum. Bu yüzden beni çok zorlayan bir işti. Çok yoruyordu beni. Ee, dediğim gibi hem fiziksel hem zihinsel olarak. O yüzden ben de, e, gerçekten artık dedim ki İrem, e, kendine bir iyilik yap. Yani eğer benim gibi bunu yaşayan varsa, yani belki mecburiyetten de çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu anlıyorum. Ee, gerçekten anlıyorum. Ama, e, farklı bir şeylerde arayış içerisinde olabilirsiniz. Yani farklı işlere yönelebilirsiniz. Ben gerçekten üç yıldır bu, e, işte çalışıyorum. Bekarken bana bu kadar zor gelmiyordu arkadaşlar. Açık konuşacağım. E, yani bekarken ben eve mesela otel gibi kullanıyordum. Yatmaya gidiyordum, sabah kalkıyordum, işte yeme içme, e, yapıyordum. Yatıyordum. Başka hiçbir şey yapmıyordum. Yatağımı bile bazen gerçekten annem topluyordu o derece. Yani ben elimi hiçbir şeye sürmüyordum. Ama, e, evlendiğiniz zaman çok başka arkadaşlar. Gerçekten bu kadar işte, e, on saat, on bir saat, on iki saat çalışılan bir işte, e, evliyken Yani gerçekten yapamazsınız. İnsanüstü oluyor çünkü. Ee, dediğim gibi belki hani daha erken çıktığım hafta sonu olan bir işim olsa bu kadar zorlanmazdım. Yani hatta diyorum ki bazen hani belki beş yıllık on yıllık evli olsaydım yine bu kadar zorlanmazdım ama ben henüz dediğim gibi sekiz aylık evliyim. Yeni evliyim ve e, cicim ayları dediği, e, dendiği zamanlardayım. Ama ben o ayları maalesef yaşayamıyorum. E, yani dediğim gibi evime hiç bakamıyorum. E, eşime vakit ayıramıyorum. Çünkü bir gün iznim var arkadaşlar. Ve o bir gün ya işte mesela bir ayda dört hafta var ya. dört haftanın iki haftasını o bir gün izni işte temizliğe ayırıyorum. Diğer iki haftasındaki iki günü de işte eşimle gezmek istiyorum. Yani o da gezmek istiyor, ben de gezmek istiyorum. E hal böyle olunca ya temizlik yapıyorsunuz izin gününüzde ya geziyorsunuz. Bu sefer de dinlenemiyorsunuz. Gerçekten çok yorulduğum bir süreç oldu. Yani evlendiğimden beri bu iş beni çok fazla zorladı arkadaşlar. Ben de artık mutlu olmadığıma karar verdim. Gerçekten bırakın saçımı taramayı, yani üstüme ne giydiğime bile bakmadan çıkıyordum. Gerçekten e, bu raddeye gelmiştim. Çünkü yani zamanım yok. Yani e, sabah çıkıyorsunuz, akşam gece geliyorsunuz, tekrar yatıyorsunuz, tekrar çıkıyorsunuz. Yani böyle kısır bir döngüye girmiştim arkadaşlar ve hiçbir şey yapamıyordum ya. O nedenle işten ayrıldım arkadaşlar. Çok uzatmayayım. E, işten ayrıldım. Mutlu olmadığım için. Belli bir süre verdim kendime arkadaşlar. bir iki ay verdim. Maksimum iki ay. E, iki ay dinlenmek istiyorum. Gerçekten dinlenmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok yoruldum. Yani ben düğün sürecinde bile e, çalıştım. Böyle söyleyebilirim. Düşünün on bir saat çalışıyorsunuz ve bir yandan da işte ne bileyim gelinliğinizi seçmeye çalışıyorsunuz. Haftada bir gün izniniz var ve her hafta bir şey yapmak zorundasınız. Yani bir güne de on tane işi sığdıramıyordum. Bir işi yapmak zorundayım. Çünkü yıllık izin e, kullandım evlendiğim dönemde. Ama o yıllık iznimi de e, düğünümden birkaç gün önce başlatmak zorundaydım. Çünkü en son bir kontroller olması gerekiyor. Yani gelinliğin en son provası, işte düğün salonunun en son e, kontrolü provası vesaire derken birkaç gün önce başlatmak zorunda kaldım. E, yalan olmasın tam hatırlayamıyorum ama üç gün ya da dört gün sonra düğünümden üç gün dört gün sonra ben tekrar işe başladım arkadaşlar. Yani dediğim gibi evimde doya doya vakit geçiremedim. E, eşimle doya doya vakit geçiremedim. Kendimle doya doya vakit geçiremedim. Bu nedenle e, çok zorlandığım bir süreçti benim için.
Yani ben çalışmayı çok seven bir insanım. E, hiçbir zaman işte yılın üç yüz altmış beş günü ben evde oturayım, hiçbir şekilde çalışmayayım diyen bir insan değilim. Bunu söyleyene saygım sonsuz. Çalışmayı seviyorum. Bir şeyler üretmeyi, bir şeyler yapmayı seviyorum. E, bu nedenle de e, yine çalışma hayatında olacağım. Hayırlısı, yani hakkımızda hayırlısı neyse o olsun gerçekten. Bunu söylüyorum. Ee, sizinle böyle içimi dökmek istedim. Eğer benim gibi düşünenleriniz varsa arkadaşlar, işinizden memnun değilseniz e, kendinize zaman ayırın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çünkü e, bu zamanlar bir daha gelmeyecek. İnanın gelmeyecek. Yani ben şimdi mesela dönüp bakıyorum bu sekiz ayıma. Diyorum ki ne yapabilmişim? Yani bir de bizim evliliğimiz mesela kışa denk geldi. Gerçekten çok bir şey yapamadık ama yani kış olsa bile evimde bile vakit geçirebildiğim bir zamanı hatırlayamıyorum. Ee, o yönden gerçekten e, pişman olmayın arkadaşlar. Yani piş-, keşke diyeceğiniz şeyler yapmayın. Ee, eğer imkanınız varsa siz de böyle kendinize bence birazcık izin verin. Ee, imkanınız varsa farklı bir işe yönelin. Eğer bu kadar ağır şartlarda çalışıyorsanız benim gibi. Ee, gerçekten buna bir düşünün yani. Çok iyi geliyor bana. Yani böyle günler çok uzun geliyor. Ee, böyle oh be diyorum, zamanım var bol bol. Çok şükür ki. Ee, dediğim gibi eşim de bu konuda çok anlayışlı olduğu için bana çok destek çıktı. Yani bu şekilde arkadaşlar size böyle içimi dökmek istedim. Üçten sonra e, inşallah bir aksilik çıkmadığı sürece sizlerleyim. E, bol bol videolar atacağım size. E, daha böyle aktif olacağım YouTube'da inşallah. E, bir aksilik çıkmadığı sürece dediğim gibi. E, ev videosu istiyordunuz en çok. Dediğim gibi vakitsizlikten bunu çekemedim. Ee, bir tatil programımız var arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Ee, biz kışın evlendik, biliyorsunuz ki Kasım ayında evlendik ve demin söylediğim sebepten ötürü ben üç dört gün sonra hemen işe başlamak zorundaydım. Ben böyle e, yani eşim çok söyledi gidelim vesaire diye ama kış tatillerini çok sevmiyorum. Ben daha çok yazcıyım arkadaşlar. Havuza, denize gireyim, işte güneşleneyim. Benim için tatilin anlamı budur. E, deniz, kum, güneş, bu şekilde sevdiğim için e, biz balayımızı dedik ki yazın yapalım. Kışın bir balayı yapmadık açıkçası. E, sekiz ay sonra bir balayı yapacağız arkadaşlar. E, şu anda çok heyecanlıyız. Eşim de çok heyecanlı, ben de çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olacak. Böyle bayağı bir araştırdık. E, işte E T S'ye gittik vesaire. Hmm, oradan aldık bu arada biz tatilimizi. E, o şekilde Bir otel ayarladık. Ee, Alanya'daydı sanırım. Evet, Alanya'da bir otel ayarladık. Az fazla araştırdık, yorumlarına baktık. Ee, yorumları çok iyiydi. Ee, dokuz ve üstü zaten hep araştırdık E T S'de. Gerçekten yorumları çok güzeldi. Ultra her şey dahil bir otele gideceğiz biz. Benim tatil anlayışım zaten bu şekilde arkadaşlar. Bir e, videomuz da gelecek. Tatil videomuz. Onu da size çekeceğim mutlaka. E, oteli de göstereceğim. Yaptıklarımızı göstereceğim. Fikir olmuş olur. Balayına gitmek isteyenler ya da ne bileyim e, tatile gitmek isteyenler için sizlere de fikir olur. E, o şekilde e, ne kadar kaldı? Bir buçuk iki hafta falan kaldı tatilimize. Bu kızın çok çenesi açıldı diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bu şekilde böyleyim. Konuşmayı seviyorum. Özellikle sizlerle konuşmayı çok seviyorum. Eğer hani bu kadar uzun konuşmamdan rahatsız olan, sevmeyen varsa videoyu atlayabilir ya da hiç izlemeyebilir. Ee, öyle bir seçeneğiniz de var biliyorsunuz ki. Bu şekilde. Şimdi dediğim gibi ben şu kahvemi bitireyim arkadaşlar. Sonra mutfağa geçelim. Güzel bir tiramisu yapalım. İnşallah güzel olur. Evet, şimdi ben şöyle saçımı yarım bir topladım arkadaşlar. Arkadan şu şekilde. Ee, o yüzden tatlıya geçiyorum hemen. Buraya malzemelerimi hazırladım. Önce tabii ki her tatlıda olduğu gibi muhallebisini yapacağız arkadaşlar. Ee, kedi dillerini çıkartmadım bu arada. Şöyle iki paket e, kedi dili kullanacağım. Bunlar kenarda beklesin. Sizi de yakınlaştırdığıma göre umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir litre süt kullanacağız arkadaşlar. Zaten kedi dillerini gösterdim. iki paket kedi dili, bir litre süt kullanacağız. Ee, onun dışında muhallebi için e, bir su bardağı toz şeker. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı tepeleme un. Ee, onun dışında bir paket vanilin kullanacağız. Şöyle e, iki tane yumurta sarısını kullanacağız. Bunların hepsini bir tencerede güzelce e, muhallebimizi kaynatacağız. Hemen ben tenceremi alıyorum arkadaşlar. Sonra şekeri koyuyorum. Bir su bardağı şeker. iki yemek kaşığı tepeleme un. Şöyle. Vanilyayı daha sonra koyacağım. O yüzden bunu bir kenara alıyorum. iki buçuk yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. iki yumurta sarısını ekliyorum. Şu kaşıkla sıyırayım hemen.
Karıştıracağım. Şöyle güzel bir çırpıcım var. Onunla ocağa almadan önce güzelce karıştırıyoruz. Birbirine girmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu ocağa alacağız. Bu bildiğiniz bir muhallebi aslında. Yani her tatlıya yapılan bir muhallebi tarifi. Ee, asıl olay tabii ki kedi dilini e, koymak vesaire. Üzerinize eklediğiniz kakao.
Tiramisumuz hazır. Sadece e, soğuduktan sonra üzerine kakao serpeceğim. Onu da zaten tekrar size videoya alırım, gösteririm. Evet, şöyle elimde de göstermek istedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben çok beğendim. Bu da böyle oldu. Bir tanesi Oktay'a, bir tanesi bana olacak. Şuradan hemen çatallarımızdan çıkaralım. Evet, şu şekilde ikram. Evet, şimdi biz tatlımızı yedik, kahvemizi içtik arkadaşlar. Ee, size dün böyle biz e, dışarı çıktık böyle yaz alışverişi için. Dışarıdan alabileceğimiz bir şey var mı vesaire onlara baktık. Çünkü onun da bakacağı bir şeyler vardı. A C iki var orada arkadaşlar. Bayağı büyük. dört beş katlı falan, bilenler bilir. Ee, oraya girelim dedik. Oradan birkaç bir şey beğendim. Ee, terlik beğendim ama numarası yoktu. Onu o yüzden online'dan aldım. Onun dışında o A C iki'den şöyle bir etek aldım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim desenini. Böyle çıtır çiçek deseni diyorlar sanırım bunlara. Ee, böyle sarı, beyaz, e, onun dışında eflatun ve mavi karışımı bir etek. Ben bunu normalde gördüm, beğendim. Hani basic bir etek. Böyle e, otelde sabah kahvaltıya çıkarken falan giyerim diye düşündüm. Üstüne yine beyaz bir cropla. Ama e, kabine geldiğimde denerken bir fark ettim ki bu normalde short etekmiş arkadaşlar. Daha da memnun oldum bakın. Şöyle kendinden içinde şortu da var. Böyle olması beni daha da mutlu etti. Ee, böyle açılma problemi olmaz otururken ya da rüzgar estiğinde falan. Açılma problemi olmaz en azından. Çok beğendim. Ben bunu otuz sekiz beden aldım. Tam oldu bana. Ee, çok güzel duruyor gerçekten.
Şöyle göstereyim. Şimdi deneyemeyeceğim ama en azından şöyle görür, e, görebilirsiniz. Şöyle indirimli aldım arkadaşlar, bakın. Hatta böyle göstereyim direkt etiketini. Belki almak isteyen olur. Barkodunu da göstermiş olayım. E, ben yüz liraya aldım. Dediğim gibi şort etek olduğunu görünce daha da bir sevindim. Daha iyi oldu. Oktay da çok beğendi. O yüzden böyle bir eteğim yoktu hiç. Böyle bir şey aldım. Onun dışında bizim burada böyle e, bayağı caddede şey var, mağazalar var. Ve orada bayağı takıcılar falan var. Oradan bir iki tane takı aldım. Yine e, tatilimiz için. Bir tane şöyle bir kolye aldım arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Böyle bikinilerin üstüne bunlar gerçekten çok güzel duruyor. Bu tarz boncuklu modeller. Şu şekilde göstereyim. Şöyle ucunda e, göz şekli var. Beyaz. Çok güzel duruyor. Dediğim gibi böyle bikinilerle falan bunlar çok güzel duruyor bence. Gold takıları zaten benim vazgeçilmez biliyorsunuz ama bu sezon e, bu tarz kolyeler çok e, iyi oldu revaçta bikinilerle beraber. Bir de şu renk aldım. Böyle ojelerimin renginde. Bu rengi çok e, güzel yani ben beğeniyorum. Şu şekilde. Bunun ucunda da şöyle kelebek var. Şöyle. Ben böyle mesela bikinilerin üstüne farklı farklı takmayı seviyorum. Hani her gün aynı e, takıyı takayım istemiyorum. Farklı farklı takmak istiyorum. O yüzden bu tarz seçenekler e, arayışındaydım. O tarz daha yine birkaç tane daha alabilirim. Bikinilerim gelsin. Onlara göre bir karar vereceğim. Bir de şöyle bir küpe aldım arkadaşlar. Bu arada bu kolyeler <clears throat> tanesi on beş T L idi. Bunu da çok beğendim. Böyle hafif kalın olması ve büyüklüğü çok hoşuma gitti. Bununla yine bikinilerle takarım ya da böyle akşam yemeğe giderken, e, takarım diye düşündüm. Bunu da çok sevdim. Bu da mesela on beş T L idi. Bence gayet iyi fiyatı. Yani çok uzun ömürlü olmuyor. Şimdi size Oktay'a aldıklarımı göstereceğim arkadaşlar. Biz girdiğimiz sırada indirim vardı. Oktay'a böyle basic bir şeyler almak istiyorduk. Yani o da mesela kahvaltıya giderken ya da denize, havuza inerken giysin diye bir şeyler almak istedik. Şöyle bir tane beyaz şort aldık arkadaşlar. Çok beğendik biz. Ee, zaten beyaz her şeyle kombinleyebilirsiniz. Şöyle bir tane e, Slim Fit erkek şortu aldık. E, bu böyle sweatshirt kumaşından zaten. Spor bir model. E, bunu kaç beden almışız? Bunu small aldık ve fiyatı yüz otuz T L. Bunun dışında bayağı bir tişört aldık arkadaşlar. Şimdi onları göstereceğim size. Çünkü indirimdeydi. İndirimdeyken böyle basic tişörtleri almak daha mantıklı. Bir tane şöyle bir tişört aldık.
Üzerinde yazılı böyle nasıl desem açık bej renginde bir tişört aldık. Bu mesela altmış liraya düşmüştü. İndirimli bir fiyatı vardı. Gayet güzel, basic, dediğim gibi havuzun başına inerken, kahvaltıya giderken falan giysin diye aldık. Gri. Şöyle bir yazısı var. Dediğim gibi spor tişörtler bunlar, yani basic ürünler. Ee, bu da mesela seksen liraymış. Şöyle yazılı, dediğim gibi gri. Bunların hepsinin bedeni small arkadaşlar bu arada. Onun dışında diğer tişörtümüzü göstereyim. Ben bunun rengine vuruldum. Bakın. Bu mavi tonu aklıya çok yakışıyor. Yani ben çok yakıştırıyorum. Esmerlere bence e, bu tarz maviler falan çok yakışıyor. Şu anda çok buruşuk e, olduğu için pek güzel gözükmüyor olabilir ama gerçekten çok güzel modelleri orada üstüne denedi. Mesela beyaz şortla bu. Şöyle göstereyim. İkisi çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Beyaz aldık. E, bunu da ben çok beğendim. Bu da basic bir ürün. Şöyle göstereceğim. Bu da yetmiş liraymış. Sadece şurasında şöyle turuncu mu desem böyle. Evet, turuncu bir e, yazısı var. Baskılı bir yazısı var. Bu da çok güzel durdu. Yani tam bembeyaz da değil aslında bu. E, biraz daha ekruya kaçan bir şeyi var. Hmm, rengi var. Bunu da o yüzden çok beğendim. Ama bu da çok güzel oldu Oktay'a. Şöyle. E, bu da mesela indirimde seksen T L'ymiş. Yine önünde bir yazısı var. Şöyle beyaz yazısı var. Bu da çok güzel oldu. Dediğim gibi daha aldıklarım var. Online'dan aldıklarım var. Onlar da gelecek. Onları da mutlaka size göstereceğim. E, çünkü ben bu tarz videoları çok seviyorum. Özellikle böyle tatile giderken yapılan kombinleri, alınan şeyleri çok seviyorum. Hepinize iyi geceler. Çok öpüyorum.